Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Peru'da market videolarını inceleyeceğiz. Tottus'a geldik bugün arkadaşlar. Şimdi Tottus'a girip market videoları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, şu anda yağ reyonundayız. Burada da yağlar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada genellikle litrelik satıyorlar arkadaşlar. Öyle büyük satmıyorlar Türkiye'deki gibi. Burada makarnalar var arkadaşlar. Makarnaları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu biraz pahalı. Evet. Makarnalar da arkadaşlar burada genelde yarım kilo veya bir kilo satıyorlar. Barilla var arkadaşlar. Barilla uygunmuş. Bak bu güzelmiş arkadaşlar. Burada erişteler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da zeytinyağlar var arkadaşlar. Türkiye'de bunlar bayağı bir pahalı oluyor genelde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da süt ürünleri görüyoruz şu an. Normal sütleri. Burada neler var arkadaşlar? Reçeller var. Bunlar var. Burada da makarnalar var arkadaşlar. Ha, bunlar organikler arkadaşlar. Organik ürünler arkadaşlar. Burada da vejetaryen şeyler var arkadaşlar. Popcornlar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yulaflar falan var arkadaşlar. Burada da e, çikolata kahve yapılmış şeyler var arkadaşlar. Çikolatalar var. Kahveler, çaylar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de alkol bölümüne geldik. Alkoller var arkadaşlar burada da. Şimdi alkollere bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, alkol fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Ülkede alkoller uygun oluyor arkadaşlar genelde. Burada şarapları var arkadaşlar. Şarap fiyatları. İki tanesi yüz lira diyor arkadaş. İki tanesi kırk lira. Bunlar ikişerli satıyor. Burada da vodkalar var arkadaşlar. Smirnoff. Gördüğünüz gibi. Viskiler var arkadaşlar.
Viskiler uygun oluyor arkadaşlar genelde. Burada ne var? Viskiler var burada da arkadaşlar. Burada da Chivas var arkadaşlar. Chivas var. Burada da Valentina var arkadaşlar. Burada da yine şaraplar var arkadaşlar. Viskiler, şarap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de sebze meyve reyonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar burada birçok meyve çeşidi var yani. Şu mısıra bakın arkadaşlar. Değişik değişik mısırlar var. Değişik değişik meyveler var arkadaşlar. Şöyle meyveler var arkadaşlar. Biraz da karanlık var. Şu meyveler var arkadaşlar. Çok ilginç meyveler var arkadaşlar. Bu neymiş? Bu, bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ananaslar var arkadaşlar. Arkadaşlar burada çeşit çeşit patates çeşidi var. Bir sürü patates çeşidi var. Bu normal patates. Bunlar normal patates arkadaşlar. Burada da patatesin bir değişiği var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada soğan var. Soğanlar burada arkadaşlar. Patates arkadaşlar üç seksen. Patates uygun da domates pahalı arkadaşlar burada domates. Nedense aşırı derecede bir pahalılık var burada. altı lira domates. Ama güzel domates. Bu, de, bu da değişik bir meyve, marakuya arkadaşlar. Bunu yemiştim. Tadını beğenmedim. Ondan sonra arkadaşlar burada patates var. iki altmış dokuz, üç altmış dokuz. Değişik değişik patatesin cinsine göre değişiyor arkadaşlar. Mor patates de var arkadaşlar. Şöyle küçük haşlamalık patatesler var. Şurada mor patatesler var arkadaşlar. Burada yumurta var arkadaşlar. otuzlusu yirmi lira. Burada da et fiyatları var arkadaşlar. Kıyma var arkadaşlar. on sekiz lira. Burada bu et var arkadaşlar. Biftek de geçiyor arkadaşlar. Yarım kilosu yirmi altı lira. Burada da köfte çeşitleri var arkadaşlar.
Kıymalar var arkadaşlar. Yine et çeşitleri var. Burada biftek var arkadaşlar. Şu on lira arkadaşlar. Bunlar on lira arkadaşlar. Burada da karne var arkadaşlar. Bu da karne maliyetleri. Bunlar nedense pahalı arkadaşlar. Şunlara bakalım arkadaşlar. on yedi. Şu kıyma ne kadarmış arkadaşlar bakalım. Yarım kiloluk kıyma fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Fiyatını göremedim, yazmıyor. Başka arkadaşlar. Tavuk etleri var arkadaşlar. Şöyle tavuk, tavuklara bakalım arkadaşlar. Şu beş lira. beş lira arkadaşlar. yirmi yedi lira diyor. on altı lira. Bu
Ha coordinado con alguien para hacer. Eh,